Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemi bir noktaya yoğunlaştı. Osimhen ne zaman gelecek? Salı mı, çarşamba mı, perşembe mi? Bu noktada size daha önce de bir ipucu vermiştim. Daha doğrusu yönetimden gelen haber doğrultusunda anlamıştık bunun ne olduğunu. Onun ötesinde tabii ki bir on numara ve kaleci konusu Donnarumma bir hayli heyecanlandırdı. Peki olur mu Donnarumma ya da Ederson mu olacak? Bunu da e, konuşacağız. E, onun dışında bir on numara konusu, Enzo Millot'daki gelişme nedir? Galatasaray'ın o konudaki tavrı nedir? Ondan da bahsedeceğiz. Bunun dışında gidecek oyuncular var. Onlardan bahsedelim. Bir sol stoper transferi için çabalar var. Tüm bunları size toplayıp şimdi bilgi olarak aktarmaya çalışacağım. Hemen şöyle sırayla başlayayım. Barış Alper Yılmaz'dan başlayalım. Yine mükemmel bir başlangıç yaptı. Ee, hazırlık maçında oynadığı performans Strasbourg karşısında e, gerçekten de beğeni kazandı. Ya öyle bir oyuncu ki sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, sağ, sağ önde, sol önde oynuyor ve santrafor oynuyor. Bu da tabii Galatasaray için büyük bir avantaj. E, tabii ki bu sadece Galatasaray'ın gördüğü ya da bizlerin gördüğü bir durum değil. West Ham, Leipzig, Atalanta gibi takımlarda e, oyuncunun performansını görüp e, onunla e, yeni bir, bir sözleşme yapmak, yani daha doğrusu yeni değil bir sözleşme yapmak istiyorlar. Ama Galatasaray'ın rakamı da çok net, otuz milyon euro varsa gelin buyurun, e, o zaman oturup pazarlık masasında konuşalım diyor. Hemen şöyle söyleyelim, iki imza var. Yani iki imza diye söyleyince heyecanlanmayın. Tabii ki bu iki imza bizim beklediğimiz iki imza. Ama bu arada Yunus Akgün'ün imzasının olmaması da dikkat çekici. Yani o konudaki gelişmelerin ne olduğu, yani o konudaki istihbaratımız henüz, henüz elimizde yok. E, hala imza atmış değil ama Abdülkerim Bardakçı'nın sözleşmesi e, iki bin yirmi yedi, Kaan Ayhan'ın iki bin yirmi sekize uzadı ve üstelik sözleşmeler de Türkiye Futbol Federasyonu'na iletildi. Yani Kaan çok pozisyonlu bir oyuncu. Sağ bek, sol, sağ bek, o, e, stoper, orta saha oynuyor. Abdülkerim de bence takım içerisinde alternatifsiz oyunculardan biri. Geçen sezonda bunu çok net bir şekilde gördük. Evet, e, tarihi gün ne zaman diye baktığınızda onu söyleyeceğiz. iki Ağustos tarihi gün olacak, onu söyleyelim.
E, o gün Lazio maçı var Galatasaray'ın ama e, bu maç biliyorsunuz bu maç için kombineler geçerli değil. Yani bu özel bir durumu anlatıyor. İki, bu maçta üçüncü formanın e, tanıtımı yapılacak. Üç, sürpriz gelişmeler var deniyor. O sürpriz gelişmeler üç imzanın geleceği doğrultusunda. Bunlardan ikisi netleşti zaten. E, Osimhen ve Leroy Sane. Üçüncüsünün de kaleci olmasını bekliyoruz. E, ama tabii bir sürpriz olur, başka bir oyuncu olur. Onu netleştiremedik çünkü daha önümüzde zaman var ama bir sürpriz olacağı gerçeğini de söyleyelim. Çünkü zaten o maçın tanıtım e, afişinde de benzer ifadeler var. iki Ağustos özel bir gün olacak. O gün e, Galatasaraylılar e, o günü e, şöyle tarihlerine, hafızalarına yerleştirecekler, onu söyleyelim. E, Nelsson'la ilgili biliyorsunuz Okan Buruk'un tavrı çok net ki daha önce dönmeden önceki kararı da aynıydı. Nelsson'u istemiyor Okan Buruk. Takımda e, hizipleşme oluşturacak, takım e, düzenini bozacak oyuncuyu istemiyor. Biliyorsunuz şapkalarla falan gelmişti. E, bu çal, burada çalışmıyorum vesaire gibi. Yani o çok net ki pek de fazla kuzey ülkeli oyunculara benzemeyen bir tavır bu. E, İtalya'dan da iki talibi var. Türkiye'den Göztepe ve Samsunspor istiyordu. Bologna ve Cagliari de e, istiyor. Eğer Cagliari'ye giderse e, Semih Kılıçsoy'la da takım arkadaşı olma ihtimali var. E, Okan Buruk zaten ayrılacak diye çok net bir tavır koymuştu. Bu arada Derrick Köhn'e de Eyüpspor'un talip olduğunu söyleyelim. E, Derrick Köhn e, hazırlık döneminin çok iyi oyuncularından bir tanesi. İsmail Jakobs, Evren Eren ama üç tane, özellikle ikisi yabancı bir sol kenar için çok fazla olacak diye böyle bir durum var. Gider mi bilmiyoruz ama Almanya'dan Werder Bremen de istiyor. yirmi altı maç iki gol iki asisti var. Ee, şöyle söyleyelim, Derrick Köhn'ün Almanya performansının da iyi olduğunu, hatta orada kalmamasının sebebi yüksek bonservis bedeli, beş milyon yüz yirmi beşlik bir bonservis bedeli vardı. O nedenle kalmadı. Onun dışında belki de kalabilecekti. Como başkanının açıklaması var. Suvarso diyor ki biz Milan'la anlaştık. Çünkü şöyle bir şey, Milan önümüzdeki, yani bu başlayacak sezonun devre arasına kadar zaten oyuncu Galatasaray'ın oyuncusu. Milan'la anlaştık. Şimdi Galatasaray'la Milan'ın anlaşması lazım diyor. Ama Galatasaray da şu an için henüz net bir karar vermiş değil. Eğer Icardi sağlıklı ve net bir şekilde Osimhen'i de imza attıktan sonra artık Barış Alper'in sağ gitmediği takdirde e, santrofor bölgesini yedeklediği düşünülürse e, yani o bir lüks olur Morata. Morata'nın gideceğini söyleyebiliriz. Onu özellikle söyleyelim.
Ee, şimdi bunun dışında neler var? Ee, ondan bahsedelim. Bir Enzo Milo'dan bahsedeyim. Sonra kaleci konusuna da bahsedeceğim. Ee, ama bir on numara iddiası daha var. Ee, Julio Enciso'dan bahsedelim. Brighton'ın oyuncusu, Paraguaylı oyuncusu. Ondan da bahsedip sonra geçelim. Ee, satın alma opsiyonuyla kiralama, yirmi bir yaşında oyuncu. Zaten bir de federasyonun e, o artı iki konumuna da uygun bir on numara. Ama Galatasaray'ın asıl planlamasındaki on numaranın Enzo Milo olduğunu söyleyelim. Atletico Madrid'in de istediği. E, Mundo Deportivo'ya da baktım. Pazarlıkların devam ettiğini yazıyorlar. Ama Stuttgart Sportif Direktörü Fabian Wohlgemuth'un e, açıklaması var. O da diyor ki evet, Atletico ile temaslar var ama başka seçenekler de var diyor. E, bu da dikkat çekici bir konu. E, hatta şöyle bir bilgi de var içinde. E, Kicker'in haberine göre Ağustos'ta on sekiz milyon euroya serbest, Ağustos'a kadar on sekiz milyon euroya kadar on sekiz milyon euroya serbest kalır ama Ağustos'tan sonra bu rakam yükselir diyor. Çünkü madde devreden çıkıyor ama Kicker'in e, haberinde bir bilgi daha var. Galatasaray masadan kalktı diyor. E, şunu da söyleyelim. Yine Atletico Madrid'in gündeminde Nick Vol-, e, Woltemade'de olduğunu söyleyelim. E, bir de o da bir on numara. Dolayısıyla e, yani Enzo Milo eğer olursa Galatasaray için on numara bölgesini çok iyi kapatacak bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim kaleci meselesine. Şu kaleci meselesini de bir e, detaylı bir şekilde konuşalım. Ondan sonra e, tabii Osimhen'le ilgili bilgileri verdik. Donnarumma geliyor mu? Şimdi Donnarumma ile ilgili e, topladığımız bilgileri sizlerle paylaşalım. Donnarumma e, için e, bir kere Paris Saint-Germain defteri kapandı. Oraya Lille'den Chevalier geldi. Yani işte henüz daha imzayı atmadı falan deniyor ama L'Equipe'te de bir haber vardı. İmza tamam. Şimdi oyuncuya Manchester City talip. E, bu ne demek? E, hatta Alfredo Pudella'nın, e, Pedulla'nın e, bir haberi de var. İtalyan gazetecinin. E, Sempre, Sempre Inter'in de e, haberi var. E, Manchester City'nin talip olduğu, Galatasaray'ın da yine geri adım atmadığını, hatta yüksek ücret e, teklif ettiği söyleniyor. Yalnız oyuncunun tabii ki buradaki en önemli nokta oyuncunun kararı. E, bir kere oyuncunun gitmek istediği takım hangisi olacak? City'ye giderse de e, avantaj, gitmezse de avantaj. Eğer gitmezse George Gardi devreye girecek ve oyuncunun transferini yine imkansız bir transferi imkanlı hale getirmiş olacak.
Tutun ki City'ye gitmedi ama bu arada Manchester United ve Chelsea'de talip. Tutun ki gitmedi, Galatasaray ihtimali. Tutun ki gitti. O zaman ne olacak? O zaman Ederson ihtimali Pep Guardiola'nın kafasından e, silinecek. Yani City e, Ederson'la yola devam etmeyecek. Çünkü hem Ederson hem Donnarumma e, olacak bir gerçek değil. Onu özellikle söyleyelim. Bu takdirde ikisinden birinin yolu artık e, Manchester City ile ayrılacak. Bu noktada hangisi olsun derseniz, Ederson mu yoksa Donnarumma mı? E, bu tabii e, ben, benim kanaatim. Ben e, Donnarumma'dan yanayım ama sonuç itibariyle Ederson'un olma ihtimali Donnarumma'ya göre daha yüksek. Bunu özellikle söyleyebiliriz. Çünkü Donnarumma'nın Manchester City'ye gitme isteği daha yoğun, Premier Lig'de oynama isteği daha yoğun. Buna karşılık e, oraya gittiği takdirde de Ederson'un Galatasaray'a gelme olasılığının yükseleceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Sol stoperde de e, Lucumi'nin hala Galatasaray'ın gündeminde olduğunu hemen küçük bir hatırlatma yapalım ve videomuza son verelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.